Biz Afşinliyik, ne yapıyorsun demek, ne iş görüyorsun derik.
Üşüyünce mont giymek, kocuk giyerik, börk takarık.
Biz Afşinliyik, ıcık aklı noksan olana gesmisin derik.
Ormana mantar toplamaya değil, göbelek toplamaya giderik.
Bağıran çağıran birini gördük mü, cangam etmem, dölek durun derik.
Biz Afşinliyik, kimseyi küçümsemek horsunuruk.
Biz Afşinliyik, sevdiğimiz adamı çiğnimizde gezdiririk.
Biz Afşinliyik, ayakta durmayız, dinelirik.
Biz Afşinliyik, gereksiz eşya gördük mü buna dar karsamba derik.
Biz Afşinliyik, kurnaz adama kottuş,
çok bilmiş eke derik.
Biz Afşinliyik, sigaraya cuvara, izmarite vızlık derik.
Az önce gördük demek, deviyek gördük derik.
Gevezelik edene, vetsizlik etme derik.
Midemiz bulanmaz, yüreğimiz bulanır, başımız dönmez, kafamız döner.
Ella bu video da burada biter.